Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle kötüleşen karanfillerim var. İlkbaharda harika bir durumda olan karanfillerim şöyle Temmuz sonlarında yaz sıcaklarına dayanamayıp bu hale gelebiliyor arkadaşlar. Bunları güzel bir budama temizleme yapacağız. Şöyle içinde kuruyan kökler var. Bunları alacağız ve bunlara güzel bir budama yapacağız. Her sene Temmuz sonunda yaptığım karanfilleri bu sene Ağustos'ta yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir temizleme budama yapacağım ve güzel gübreli su yapacağım. Bunları yerine kaldıracağım ve güzel güzel büyümeye bırakacağız. Ortalama bir ay sonra kendine gelecektir arkadaşlar. Bunları bu halde bırakınca ortalama on beş yirmi gün sonra bu şekle geliyor. Bunlara güzel bir bakım yapmamız şart. Evet, şimdi başlayalım ve nasıl yapacağız hep beraber yapalım. Evet, şöyle buraya dokuz tanesini getirdim ve bu kadar daha var arkadaşlar. Şöyle birazını beraber yapalım istedim. Şimdi şunlarla başlayalım. Evet, bununla başlayalım. Burada böyle hastalanıp ölen bir tane karanfilim var. Şunun kök durumuna bir bakayım, eğer kurtarma ihtimalimiz varsa. Evet, kökü çürümüş arkadaşlar. Şöyle çürümüş yerlerini alalım ve güzel bir dip budaması yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bunları Temmuz sonunda yapınca bu hale gelmiyor ama Temmuz sonunda yapmayınca bu hale geliyor. Şöyle bir dip budaması yapacağım. Tekrar güzel bir şekilde yenileme yapacak arkadaşlar. Hissedilen sıcaklık derecesi kırk sekiz dereceyi buldu bu sene. Maalesef hava sıcaklıkları çok yükselmeye başladı. Bundan da bitkiler çok etkileniyor ve gördüğünüz gibi bayağı bir kötüleşmiş haldeler. Şimdi bunları güzel bir budama yapıp güzel bir temizleme yapacağız ve bitkiyi ortalama e, Ağustos sonuna kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde dinlenince tekrar Ağustos'un sonundan itibaren hava sıcaklığı dört derece beş derece düşünce güzel bir yenilenme yapacaktır. Ve gübreli suyunu da vermeye devam edeceğiz. Güzel bir şekilde büyümeye bırakacağız bu güzellikleri. Evet, bunu bu şekilde yapmayınca demin gösterdiğim kök gibi kötüleşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içlerinde sararmalar başlamış. Bunu bu şekilde yapınca güzel güzel yenilenme olacaktır. Eylül ayında tekrar bir güncelleme yaparak son hallerini bir video olarak paylaşırım. Hep beraber bakarız ne duruma geldiğine. Ben her sene bu şekilde yapıyorum. Ve güzel bir şekilde yenilenme yapıyor.
Evet, bu kök de ölmüş sanırım. Şunu da bakalım. Bu da gitmiş. Çoğalttığım karanfiller var arkadaşlar. Ee, bir süre sonra, şu an hava çok sıcak. Bir süre sonra şöyle Ağustos sonlarında buralara aranjman şeklinde eklemeler yapabiliriz. Zaten bunları kök budaması yaptığımız için daha güzel gür bir şekilde gelişecektir. Saksıyı dolduracaktır. Boş olan yerlere de çoğalttığım karanfillerden ekleme yapacağım. Dediğim gibi gayet iyi olacaktır. Şöyle güzelce temizliğini yapalım. Bunu Temmuz sonunda yapmamız daha güzel oluyor. Aşırı sıcaklarda bitkiyi dinlendirmek çok iyi oluyor. Bazen fırsat bulamıyoruz. Bitki bakımları bir hafta iki hafta böyle aksayabiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle derin bir budama yaptık. Şunları gelip gidip içinden alacağım. Şu an detaya girmeye gerek yok. Evet, şimdi şöyle bir tane karanfilim var. Çok etkilenmeyenler var. Bu sene fark ettiğim bir şey şöyle, bu beyaz renk sıcaklarda çok etkilenmedi arkadaşlar. Şu renk de çok az etkilendi. Evet, bunları da şöyle bir üstten budama yapacağım. Bunlar da bir haftaya demin gösterdiğim kök gibi olacaktır. Şöyle bir altlardan budama yapalım. Tekrar yenilenme ve canlanma olacaktır. Hem de bitki biraz dinlenmek istiyor yaz sıcaklarında. Çünkü yılın on iki ayı çiçek açan bir bitki arkadaşlar. Arada dinlendirmek gerekiyor bitkiyi ve şöyle bir ara kısımlarına nefes aldırmak gerekiyor. Daha güzel bir şekilde gelişiyor o zaman. Evet, şunların bitkide kalmasına gerek yok. Şöyle biraz daha dipten alabiliriz. Daha güzel gelişmesi için. Evet, karanfil olan arkadaşlar, sizin bulunduğunuz şehirlerde hava sıcaklığı kaç derece? Gördüğünüz gibi bu da çok güzeldi ve kökü çürümüş arkadaşlar. Sıcaklara maalesef dayanamıyorlar. Aslında şu beyaz çok iyi durumda ama üstten şöyle kötüleşmiş yerlerini şöyle alabiliriz. Çünkü ortalama bir hafta sonra bunun da içi sararacaktır. Biz neyse garanti alalım ve şöyle bir hava aldıralım. Kökleri çürümesin sıcaklarda. Bir ay sonra tekrar güzel bir yenilenme yapacaktır zaten. Evet, bazen kıyamıyoruz bitkilerimize, sonra daha kötü oluyor. Şu an bu şekilde yapmak daha mantıklı. Evet, şöyle iç kısımlarını biraz hava aldıralım arkadaşlar. İçten sararmalar başlayınca kötüleşmeler oluyor ve bitki bayağı bir sararıp kötüleşiyor. Evet, şöyle şurayı da alalım.
Evet, sizin de karanfilleriniz var mı? Bulunduğunuz şehirlerde hava sıcaklığı kaç derece? Sizinkiler de böyle oluyor mu arkadaşlar? Eğer oluyorsa siz de benimle birlikte böyle yapabilirsiniz. Şunları aslında sonbaharda falan budamış olsaydık güzel bir çoğaltma yapabilirdik ama bu sıcakta tutmuyor arkadaşlar. Aşırı sıcaklarda tutmuyor karanfil çoğaltması denemesi çokça yapıyorum ben her ayda ve tutma. Evet, şu beyazın iç kısımları gördüğünüz gibi üstü ne kadar güzeldi. İç kısımları şu şekilde kötüleşmeye başlamış. Dışarıdan bakınca çok güzel gözüküyor ve karışmayalım dediğimiz bitkiler bir süre sonra içten hastalanmaya başlıyor. O yüzden sürekli dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bitki yetiştirirken sürekli dikkatli bir şekilde bitkiyi kontrol etmek gerekiyor. Şöyle içine güzel bir hava aldıralım. Aslında şöyle yapabiliriz. Şöyle bazı kısımlarını daha dip budaması yaparsak içine daha güzel hava girecektir. Şöyle içindeki bütün kötü yaprakları da temizleyeceğiz ve güzel bir gübreli su yapacağız. Bunları güzel güzel büyümeye bırakacağız. Bunların ortalama büyümesi bir ayı bulacaktır arkadaşlar. Şöyle bir haftada falan büyümesini beklemeyelim. Ama çok güzel yemyeşil bir görüntüyle harika bir şekilde büyüyecek. Her sene yapıyorum ben de. Böyle çok kötü gözüküyor. Sonra iyi ki budama yapmışız diyoruz. Yoksa bitkimizi kaybetme olasılığımız çok yüksek oluyor. Hava sıcaklıkları çok anormal bir derecede yükselişte. kırk sekiz dereceleri hissettik arkadaşlar. O yüzden bitkiler de yani buna nasıl dayansın? Tabii ki böyle tepkiler veriyorlar. Şurayı da alalım şöyle. İçlerinde iyi durumda olanlar var. Beyaz köklerin daha iyi durumda olduğunu fark ediyorum. Evet. Beyazlar daha iyi durumda. Onlar biraz daha iyi dayanmışlar sıcağa. Evet, şu şekilde yapalım. Şuraları da alalım. İçini de güzelce temizleyelim. Ben videoyu kapattıktan sonra şöyle içindeki bütün yaprakları güzelce temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi video çok uzun olmasın diye şu şekilde göstereyim. Evet, bu da bitti gibi. Şöyle.
İç kısımları ne kadar güzel hava alırsa o kadar güzel dolu dolu bir şekilde gelişmeye devam edecektir. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi diğer saksımıza geçelim. Bir saksı daha yapalım. Ondan sonra da gübreli suyumuzu da yapalım. Bunları güzel güzel büyümeye bırakalım. Evet, şurada şöyle çürümüş bir kök var. Şunu da alalım. Sıcaktan mahvolmuş. Evet, şurada bir kırmızı kök var. Şimdi bunları da güzel bir derin budama yapalım. Ve evet, şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bitkileri yetiştire yetiştire sorunlarını ve çözümlerini buluyorsunuz arkadaşlar. Benim Haziran sonunda ceylan gözlerime bir budama yapmak gerekiyor. Derin budama. Yoksa az önce gösterdiğim karanfil kökü gibi kendi kendine içten çürümeye başlıyor. Sıcaklarda içi hava almadığı için ve yoğun bir şekilde yaprak ve dal olduğu için içindeki hava olmayınca bir şekilde hastalanıyor ve kök çürümesi oluyor. Onları derin budama yapınca kurtuluyor arkadaşlar. Onları hatta budama videosu kanalımda. Karanfiller de Temmuz ayı sonunda bu budamayı istiyor. Evet, biraz geç kalınmış şekilde bunu Temmuz sonunda yapsaydık daha güzel bir sonuç alırdık arkadaşlar. Evet, her zaman her şeye yetişemiyoruz maalesef. Bitki de çok olunca daha sıkıntı oluyor. Evet, şöyle güzel bir dip budaması yapalım. Güzel güzel büyüsünler bu güzellikler. Bunu şimdi buduyoruz arkadaşlar. Kışı, sonbaharı çiçekli ve güzel bir şekilde geçireceğiz. Evet, şuradan da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi iç kısımları bu hale gelmiş. Bunları bu şekilde bırakmak bunların sonu olacak arkadaşlar. O yüzden güzel güzel budamamızı yapalım. Bir ay bu şekilde görüntüsü olacak ama bitkinin ölmesinden iyidir. Şöyle iç kısımlarındaki kurumuş yaprakları falan da gelip geçtikçe ben üstünden alacağım zaten. Sürekli içinde hiçbir şey bırakmayacağız. Evet, şöyle bir tane daha yapalım. Ondan sonra gübreli suyumuza geçelim. Evet, sizin karanfilleriniz de bu şekilde oluyor mu? Siz nasıl bir çözüm yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şöyle bu sene çoğalttıklarım da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ara kısımlarda kalanlar daha az güneş gördüğü için bu hale gelmişler. Çok güneş gören yerler, kenardakiler de daha kötü bir haldeler. Evet, budamamızı yapalım ve bitkimizi güzel güzel büyütelim. Evet, buradaki de beyaz kök. Gördüğünüz gibi beyaz kökler daha canlı durumda. Bizim buranın sıcağına biraz daha iyi, iyi dayandı diyebiliriz. Şu pembe de fena çıkmadı, yani mor da diyebiliriz buna. Bu da fena çıkmadı. Gördüğünüz gibi bu biraz daha dayanıklı diyebiliriz diğerlerinden. Ama bunu da şöyle bir derin budama yapacağım. Çünkü hava sıcaklığı hala devam ediyor. Riske atmaya gerek yok. Şurada da çoğalttım bir kök varmış. Evet, şöyle hepsini alıyorum arkadaşlar. Evet, içten sararmalar başlamış. Bunun da dışı çok güzel gözüküyor ama gördüğünüz gibi iç kısımları sararmaya başlamış. Şöyle bunları da garantiye alalım. Ortalama bir hafta sonra bunlar da onlar gibi olacak çünkü. O yüzden şöyle hepsini bir yapalım ki hepsi bir anda büyüsün ve çiçek açsınlar. Bir hafta sonrayı bekleyip zamanı uzatmaya gerek yok. Evet, şöyle iç kısımlarını güzelce temizleyelim. Şöyle sararmış yerlerini alalım. Karanfiller çiçek açma potansiyeli olarak çok iyiler arkadaşlar. Sürekli çiçek açıyorlar. Dediğim gibi bir Temmuz'un sonuyla Ağustos ayında sıcaklardan, eskiden böyle olmuyordu ama bu son yıllarda iki üç senedir bu şekilde oluyor. Sıcaklara biraz dayanıksız oluyor. Aslında sıcaklara dayanıklı ama buranın sıcağı çok fazla diyebiliriz. Dediğim gibi hissedilen kırk sekiz dereceyi buldu, kırk dörtlerde falan. Çok böyle bunaltıcı ve sarsıcı bir sıcak. Bitkiler de tabii buna dayanamıyor arkadaşlar. Evet, şöyle şurayı da alalım. Ve şimdi gübreli suyumuza geçelim. Ben karanfilleri ilaçlama falan yapmıyorum arkadaşlar. Bitkilerimden ayrı bir konumda olduğu için pencere önüne koyuyorum ve hiçbir bitkiyle temas etmiyor. O yüzden hastalanmıyor yani. Hastalanmadığı için ilaç kullanmaya gerek yok. Güzellikler ilaç istemiyor. Sadece gübreleme ile ve şöyle arada bir budamayla yılı güzel bir şekilde çiçekli geçiriyor.
Evet, şu kısımlarını da detaylı bir şekilde sonra alacağım arkadaşlar. Şöyle sarı yaprak kalmayacak üstünde. Ve şurada da bir tane çoğalttım var. Bunu da şöyle alalım. O da orada büyüsün. Sonbaharda aslında şu an isteyen çok kişi var ama karanfil kargosu yapmayacağım arkadaşlar. Belirttiğim gibi Instagram üzerinden ulaşan arkadaşlar, şu an karanfil kargosu yapmayacağım. Bu sıcaklarda paranızı tehlikeye atmaya gerek yok. Biraz havalar serinleyince çoğalttığım karanfillerden güzel bir kargolama yapacağım inşallah. Çünkü bunlar şu an tehlikede zaten, tam böyle şey durumda değiller ve bu şekilde de kargoya verilince muhtemelen yüzde seksen yüzde doksan ölecektir arkadaşlar. Bu sıcaklarda iki gün üç gün kargoda ya da bir gün kargoda olmayacaktır. Havasız olmaz yani. O yüzden biraz bekleyeceksiniz. Kimsenin üzülmesini istemiyoruz çünkü paraları boşa gitmesin. Herkes aldığı bitkiyi güzel güzel büyütsün ki mutlu olsun arkadaşlar. Ben nasıl kendi aldığım bitkinin bir şey olmasını istemiyorsam sizin paranızı da tehlikeye atmak istemiyorum. O yüzden bekleyen arkadaşlar ortalama bir ay daha beklerseniz Eylül ortalarında size güzel bir kargolama yapacağım inşallah. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi evet, şimdi şöyle bunların da ortaları bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yıpranmış bir haldeler. Şunu da alayım hatta, ondan sonra gübrelemeye geçelim. Daha bir bu kadar daha var. Bunları size gösterdikten sonra onların da hepsinin dip budamasını yapacağım. Onlar da güzel güzel büyüsünler. Şöyle sararmış yerlerini de alalım. Bitki bu sararmış yaprakları onarmak için güç harcamasın daha fazla. Bunları düzeltmeye çalışırken bunlar bozuluyor arkadaşlar. O yüzden bunları güzelce alalım. Karanfillerin bundan bir ay önceki, on beş gün önceki durumlarını merak ediyorsanız detaylı videolar var arkadaşlar. Onların son hallerine bakabilirsiniz. İlkbahar bakımı sonrası ve Temmuz ayındaki hali, Haziran ayındaki hali, onların hepsine bakabilirsiniz. Bu güzellikler harika bir hale gelmişti. Evet, şimdi şöyle şurayı da alalım. Sonra da beşinci saksımızı bitirmek üzereyiz. Diğerlerini de ben videoyu kapattıktan sonra yapacağım. Burayı da yapalım. Sonra da gübrelememize geçelim ve bu güzellikleri yerine koyalım.
Evet, şu iç kısımlarını daha sonra detaylı temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi beş saksı yaptım. Diğerlerini de aynı bu şekilde şöyle dipten ortalama bir, bir parmak kadar, şöyle kuş parmağıyla bir parmak kadar ya da altı yedi santim yukarıdan olacak şekilde güzel bir budama yapıyoruz ki iç kısımları rahat bir şekilde hava alsın ve güzel güzel gelişsin. Bitkilerin iç kısmı hava almayınca kök çürümelere başlıyor. Evet, şöyle güzelce temizliğimizi yapalım. Evet, geri kalan saksılarda bu şekilde yapacağım. Şimdi gübrelememize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunları budamasını bitirdim. dokuz saksı bitti. Bir bu kadar daha var. Onları da birazdan yapacağım. Şimdi şöyle son hallerini göstereyim ve gübrelememize de geçelim. Gübreleme yapmak isteyen arkadaşlar da fikir olsun. Evet, bunların son hali bu şekilde oldu. Ve bunlardan da böyle bir poşet kadar budama yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bunları çoğaltma yapamıyoruz. Bu sıcaklarda tutmayacaktır arkadaşlar. Şimdi gübrelememizi yapalım. Evet, burada iki litre suyum var ve şöyle bir toz gübrem var. Ben karanfillerimi akıllı gübre de kullanıyordum arkadaşlar. Bundan birkaç sene önce. Maliyet olarak bu ondan daha düşük olduğu için bu gübreye geçiş yaptım. Denedim ve memnun kaldım. Şöyle yirmi yirmi M diye geçen bir gübre. iki litre suya iki çay kaşığı ekleme yapıyoruz. Ben böyle bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Evet. beş litre yapıyorum normalde. beş litre suya beş çay kaşığı, yani bir litreye bir çay kaşığı ekleme yaparak bütün bitkilerimde kullanıyorum bu sene. Evet, bunu geçen sene kullandım ve bu sene de kullanıyorum arkadaşlar. Memnun kaldığım için başka gübreye geçiş yapmadım. Şöyle iyice eriyene kadar bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, şu an iyice eridi. Şimdi bitkilerimize verelim. Şöyle geçelim. Şöyle sulama suyunu ben gübreli suyla yapıyorum. Şöyle geçelim. Daha iyi gözüksün. Evet, bu içindeki yaprakları ve şuradaki sararmış, kötüleşmiş yaprakları gelip gidip temizleyeceğim arkadaşlar. Şu an video uzun olmasın diye bu şekilde yaptım sizlere göstermek için. Evet, kalanları da gübreleyeyim ve diğer saksılara geçeceğim ben. Evet, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kötüleşmiş karanfillerimi güzelce budadım. Dışları çok güzel, içleri sararmış olanlar vardı ve çürüyenler vardı ve her tarafı kötüleşmiş olanlar vardı. Bunları güzelce budama yaptık ve bunlar ortalama on beş yirmi gün sonra tekrar şöyle altlardan filizleri çıkarıp güzel güzel büyümeye devam edecek. Sonbahara doğru da gayet canlı ve üstü çiçek dolmuş bir halde tekrar videosunu paylaşacağım inşallah.
Evet, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.